Sonra bugün artık şüpheye düşen insan doğunun insanı değildir, batının insanıdır. Çünkü batının insanı geldi geldi bir noktada tatmin oldu. Artık doydu. İktisadi tatminsizlik, manevi tatminsizlik söz konusu bunda. Arayış içerisindeler. Ya bizde bir noksan var ama nedir bu? Bu soruyu artık her gün soruyorlar kendi kendilerine. Kendi kendilerine soruyu soran insan elbette kendisinin mutmain olmadığını görünce bir kuzu karşısındaki insanın itminan noktasında bulunduğunu tespit eden batılı herhalde onun Hristiyan olmasını değil, kendisinin Müslüman olma hesaplarını yapar. Ama nasıl yapar? İşte sen güçlü bir şekilde manevi hayatını temsil eder, ona iyi bir örnek olabilir. Müslümanlığın fazilet dini olduğunu temsil edebilirsen, o zaman da o sana imrenecektir. Nitekim az da olsa giden işçilerimiz Allah razı olsun bu temsiliyeti kendi şahıslarında gösterdikleri için bunlara bakan Batılıların birçok insanları Müslüman olmuşlar. Orada Müslüman olan bazı arkadaşlarla biz sohbet ettiğimizde eğer işçilerimiz Türkiye'den gelen, İslam aleminden gelen işçiler hakikatte İslam'ı biraz daha ciddi, mükemmel bir şekilde temsil edecek olsalardı Batı'nın en az %40'ı Müslüman olurdu. Müslüman olmamışsa siz Müslümanlığı tam gündem edemediğiniz için Müslüman olmadılar. Şimdi demek istediğim şudur. Yani korkmayalım. Biz yeter ki İslam'ı kendi nefsimizde, etrafımızda ve etbaımızda iyi temsil edelim. Bunun hesabını yapacağımız yerde biz kalkıyoruz diyoruz zararlı çıkarız. Zaten sen zararlısın kardeşim. Yani Türkiye'de olmanla Avrupa'da olmanla arasında ne fark var? Örfünden, adetinden, ananenden, geleneğinden, her şeyinden vazgeçmişsin, karlıyım diyorsun. Bu kuma kafasını sokmuş, efendime söyleyeyim, deve kuşu hikayesine döndü. Sen tamamen zararlısın. Ülkende de zararlısın. Kendi öz evlatlarını kaybediyorsun. Kumarbaz, hilebaz, hırsız, yalancı, dolandırıcı, eşkıya yapıyorsun. Yani ha böyle olmuş ha öyle, ne fark eder ki? Ha biz insanımızı kazanmak için ciddi organizasyonlar oluşturmak mecburiyetindeyiz. Baştan beri farkındaysanız benim defalarca gündem etmeye çalıştığım hususlardan bir tanesi de bu insanımızı kendi lehine, kendi yararına kazanacak kurum ve kuruluşları da artık gündem etmeye, devlet olarak milletimizin gündem etme dönemi gelmiştir. Hatta geçmek üzeredir zamanı. Bu insanları kim adam ediyor, kim yapıyor? İşte bunun da efendim planlamasına millet olarak geçmemiz lazım diyorum. Başka da bu konuda denilecek belki çok sözler var ama bunlarla iktifa edilir zannediyorum efendim.